Odası Başkanı Sayın Alaaddin Özbülbül'ü davet ediyorum. Buyurun başkan.
Değerli meslektaşlarım, değerli basın, bugün üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasamızın kabul edilişinin yirmi üçüncü on üç Haziran'ı hepimize kutlu olsun arkadaşlar. Bugün Türkiye genelinde çalışma arkadaşları ve aileleriyle birlikte sayıları beş yüz bini bulan onurlu çalışanlarımız için yine meydanlardayız arkadaşlar. Yine meydanlardayız. Çünkü Türkiye'nin ihtiyacı olan hesaplaşma değil, muhasebe olduğuna inanıyoruz. Hesaplaşma yok, muhasebe var arkadaşlar. Ve bugün tam yirmi üç yıl sonra siyasi erkten açık açık vicdan muhasebesi talebinde bulunuyoruz. Gün vicdan muhasebesi günüdür. Beraber bağıralım arkadaşlar. Gün vicdan muhasebesi günüdür. Neden mi? Nedeni de çok açık. Artık yapılanların, yapılmayanların gözden geçirilmesini, doğru veya yanlışların vicdan süzgecinden geçirilmesini istiyoruz. Bu neden istediğimiz de belli. Çünkü artık Angaryaların bitmesini istiyoruz. Angaryalara hayır! Angaryalara hayır! Angaryalara hayır! Angaryalara hayır! Arkadaşlar, özgür bir odanın vesayette olduğu bir dönemde vesayete son verilmesini istiyoruz.
Vesayete son! Vesayete son! Vesayete son!
Oldu bittilerin yaşanmamasını istiyoruz. Mesleki geleceğimizin karaltılmamasını istiyoruz. Daha da önemlisi sosyal yaşama onurlu bireyleri olduğumuzun asla unutulmamasını istiyoruz. Vesayete hayır! Vesayete hayır! Vesayete hayır! Vesayete hayır!
Değerli meslektaşlarım, bizler yıllardır kurum ve kuruluşların, gerçek ve tüzel kişilerin devletle kurduğu vergi finans ilişkilerinde sistemin başrol oyuncuları olduk. Meslekte hem vicdani hem de hukuksal ağır sorumluluklarla gecemizi gündüzümüze kattık. Ülkemizin sosyal ve ekonomik gelişiminde, özellikle kayıt dışı ekonominin önlenmesinde elimizi taşın altına koyduk. Yıllarca vergilerin toplanmasında idarenin en güçlü görünmez eli olduk. Ekonomide krizlerde çözüm ortağı görüldük. Refahın paylaşmasında ise ne yazık ki devletin yetim çocuğu olduk. Ve yine bugün görüyoruz ki çatı örgütümüz TÜRBOP ve seksen üç il ve ilçede örgütlü serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavir odaları olarak bıçağın kemiğe dayandığı bir eşiğe getirildik. Bugün adeta TÜRBOP ve odalarımızın ölüm fermanı yazılmaktadır. yirmi üç yıllık meslek örgütümüzün şeffaf, hesap verebilir, denetlenebilir yapıları yok edilmek istenmektedir. Arkadaşlar, bunlar hayal değil, yalan değil. Neler yaşadığımız ortada. Dün seçim sistemine yapılan müdahale ile bugün atanmışların oluşturduğu kurumlarla odalarımızın anayasal hakkı olan yetkiler elimizden alınmaya çalışılmaktadır. Ne yazık ki sesimizi, sesimizi de duymak istemiyorlar. Meslek yasamızda beşe dört diye bilinen TÜRBOP yönetiminde TÜRBOP yönetiminde seksen bin S M M'yi dört üye, dört bin Y M M'yi beş üyenin temsil ettiği antidemokratik hükümlerin kaldırılmasını istedik. Duymadılar. beşe dörte hayır. beşe dörte hayır. beşe dörte hayır. Ben sevgili yeminli üstadlarımdan burada bunu özür dileyerek söylüyorum.
Biz buradayız, devam edin.
Ama onlar da biliyor ki dokuzun dördü seksen bin, dokuzun beşi dört bin.
Devam edin.
Eşyanın tabiatına uygun değil arkadaşlar. TÜRBOP Genel Kurulu'nun iradesiyle oluşan yönetmenlikleri yayınlayın. Özellikle de binlerce meslektaşlarımızın kariyerlerini ve geleceklerini ilgilendiren yeni sınav hakkını verin dedik. Sırtlarını döndüler. Meslek odalarında örneği olmayan yalnızca odalarımızın seçiminde uygulanan nispi temsil sistemini kaldırın, yönetimlerde nispi temsil olmaz dedik, anlamazdan geldiler.
Vesayete hayır. Vesayete hayır. Vesayete hayır. Vesayete hayır. Arkadaşlar, sıkıldığınızın, güneşin sizleri etkilediğinin farkındayım.
Maliye Bakanlığı kadar yakmıyor.
Ama, ama bugün bizim günümüz.
Aynen.
on dakika fazla.
Bravo başkan.
Bana sabır gösterirseniz mesleğinize sabır göstermiş olursunuz. Arkadaşlar, bugün yaşananlarsa demin söylediklerimden bambaşka bir geleceğe işaret ediyor. Kimsenin fikri alınmadan kanun hükmündeki kararnameyle oluşturulan kuruma bir bakalım. Bir gecede dokuz üyeden yedisi bakanlıklar atandığı, özerk olmayan, özünde özerk ve bağımsız olması gereken, bağımsızı denetleyecek olan kamu gözetim, muhasebe ve denetim standartları kurumunu oluşturdular. Üstelik yasama, yürütme ve yargı gibi süper yetkilerle donattılar. Yine bugün denetim yapacak kurum ve müşavirlerden fahiş tutarlı ruhsat harçları tahkik ettirdiler. Mesleğin her aşamasında getirilen yüksek harçlarla meslek mensupları cezalandırılarak denetim, denetim tekellerine eskiden dört büyük, şu andaki on altı büyüğe bırakılıyor arkadaşlar. Vesayete hayır! Vesayete hayır! Vesayete hayır! Vesayete hayır! Vesayete hayır! Değerli arkadaşlar, yüz binlerce KOBİ'ye bağımsız denetim hizmeti ver, e, vermeye hazır olan meslektaşlarımızın maalesef denetim adı altında ama şu anda yapılan bir başka olayla önü kesilmek isteniyor. Ülkemize biz sahip çıkacağız. Ülkemize biz sahip çıkacağız.
Ülkemize biz sahip çıkacağız.
Evet arkadaşlar.
Ülkemize biz sahip çıkacağız.
Uluslararası tekel bağımsız denetim şirketlerine hayır. Hayır. Değerli arkadaşlar, mesleğimize de sahip çıkacağız. Onurumuza sahip çıkacağız. Ama işte buradan uyarıyoruz ve diyoruz ki Kamu Gözetim, Muhasebe, Denetim Standartları Kurumu TÜRMOB'la işbirliği yapmalıdır. Sizlere toplantılarda Kamu Gözetim Kurulu Başkanı'nın sağır kurbağa hikayesini anlattım. Lütfen hatırlayın.
Ünvanlara eşit davranmalılar. Denetim yapacak meslek mensupları için asla ve asla sınav getirilmemelidir. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasada bizim için mesleğimizin yapabilecekleri konusundaki tanımında çok açık net. Muhasebe, müşavere ve denetim yazmakta arkadaşlar. Sınava hayır. Sınava hayır. Her türlü sınava hayır. Her türlü sınava hayır. Sınava hayır. Sınava hayır.
Kurbağa olmayacağız. Kurbağa olmayacağız.
Kurbağa olmayacağız.
Gece yarısına kadar çalışmaya son.
Bağırın onu bana demeyin. Değerli meslektaşlarım, hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz meslekte Angaryalar bitsin derken cezalarla sindirilmeye çalıştık, çalışıldı. Oysa isteklerimiz çok masum ve çok basitti. Bürokrasiyi azaltmak için kesin mizan formlarının birleştirilerek yıllık beyanname eki olarak alınmasını istedik. Ama dinlemediler. Angaryalara hayır! Angaryalara hayır! Angaryalara hayır! Angaryalara sonuna kadar hayır! Değerli arkadaşlar, biz hiçbir siyasetin değil, mesleğimizin erbabıyız. Bununla gurur duyuyoruz. Bu ülke geçmişte mühendisler, avukatlar tarafından yönetildi. Küreselleşen dünya ekonomisinde diyoruz ki bu ülke ekonomiyle yönetilir. Ekonomi bizim görevimiz arkadaşlar. Bizim uzmanlık alanımız. Biz Türkiye'deki yönetime talibiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, mükellef bilgileri bildirimi adı altında bir form yarattılar. Burada mükellef olan dostlarımız duymalı. Çünkü bunu kamuoyuna da ayrıca deklare edeceğiz. Müşteri bildirim, bildi, bilgileri bildirimi, E-Devlet'in had safhaya çıktığı modern, dünyayla eş, çağdaş olan Türkiye Cumhuriyeti'nde her şeyin E olduğu, elektronik ortamda gönderildiği, devletin her şeye vakıf olduğu bir dönemde bizler mükelleflerimizin adı, soyadı, adresi, telefon numarası, elektrik abone numarası, mal sahibinin T C'si, tapu numarası, parsel numarası istenmekte. Olmaz arkadaşlar bu. Bu kadar olmaz. Angarya'ya hayır.
Angarya'ya hayır. Değerli arkadaşlar, bu bildirimler, benzeri bildirimler, hiçbir vergi kaybı zayiatı olmadan, devlete hiçbir zararı olmamasına karşın yaptığımız bir harf hatasında Vergi Usul Kanunu mükerrer üç yüz elli beşinci maddesi ceza hükümlerine göre cezalandırılmaktayız arkadaşlar. Bu hiçbir adalette, hiçbir sosyal devlet anlayışında yok. Hem devletin vergisini toplayalım, hem devlete her konuda hizmetkar olalım, evimizi, çocuklarımızı, nişanlımızı unutalım.